Sexy motherfuckers.
Get ugly.
Diddly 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 diddly.
Merhaba arkadaşlar, benim bugün sizinle birlikte Mario Luigi Superstar Saga oynuyoruz. Bir dakika bir... Ha tamam, çekiyor. Hemen girelim. Mario ve Luigi Mario Bros. Ee, oyuna başlayalım. Aha. Ee, bir işte bir şey atıyor böyle. Bir şey oluyor böyle prensesimize. Dur dur bir. Ha, tamam, çek. Ee, garip garip bir şey oluyor ya. Krallık acaba iyi midir? Aa şey Todur. Tatu. Tık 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 tık. Şuradan atlayabilir miyim? Atladım öyle. Ha, ne oluyor lan burada? Ah. Ah. Prenses Şeftali. Direkt giyindi koştu. Ha, siz geri mi döndünüz? Şimdi göreceksiniz. Hı, anladım durumu. Action command yes. Tamam. Anladık oyunu. Tamam, oraya geldiğinde B'ye bas. Pat. Tamam, anladım. Saldırılarından kaçarak savaşacağız. Biliyorum arkadaşlar. Aa, kaçamadık. Güzel. Aa. Ne oluyor? Aa, bir saniye bekle lütfen. Beni dinlemeden direkt kazanıyorsun. Hadi onu dinleyelim millet. Belki bize gerçekten iyi bir şey söyleyebilir. Hem bazen bir dakika, bin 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 Fasulye Fasulye Krallığı bize yardım etmiştir. Evet, Prenses Peach'in sesi bir şey bir şey diyor. Anlamıyorum. Allah, tövbe bismillah. Tekrardan getirilmeli. Yoksa sadece böyle olacak. Ah, Prenses Peach benim ses benim kale, kalelerimi ele geçirdiler. Mario, yardım yardım etmeniz gerek. Bin bin krallığına gidin diyor. Yani yani. Yeah Mario.
Pat ya, kafasına uçamıyoruz bunun. Tamam, şimdi geri gidelim. Çıkar mısın? Ha, gidip Bin Bin Krallığı'nın oraya gidecekmişiz. Aa, Luigi katıldı. Kaydedelim. Yes, kaydedeceğim. Efendim Mario. Şunu unuttunuz efendim. Değiştirmek. Lütfen şunu alın. Switch gelmiş. Değiştirme kasası. Ve bir şey daha verdi bize. Geçtiğim için hızlı görmedim. Ama şu an hiçbir şey yok üstümüzde. Enter'a basıyorum falan hiçbir şey çıkmıyor. Mario hadi lan gidiyorduk, nerede kaldınız? Hadi be, aa, sonuna geldiniz. Body'ler, e, Bolster Buddies. Aa, ne yapıyorsunuz? Sen de geliyorsun salak. Ha, ben de mi giriyorum? Üzgünüm üzgünüm, çok unuttum. Hey sen dur. Gnarly'ler. Body'ler. Gelin şunları durduralım. Salak ya bu. Hemen koş. Ne? Hemen şu, şunu it. Yeah. Aldık. Havalarda bir yerde. Ben küçükken burada kaçırdı sanıyordum bizi. Ama değilmiş. Ha tamam. Enter'a bastığımız artık karakterlerimiz değişiyor. Şöyle yapalım. Ee, gidelim. Kinepler. Bunlara gözükmeyeceğiz. Şunlar. Ha tamam, bunlar bizdenmiş. Ağız var burada. Kinepler. Hmm. Buradan çıkalım bir. Alt tarafta da mı gidecek yer yok? Ha, tamam. Bulduk. Buymuş. Aa, anladım. Abi ya geç kaldık. Böyle bak. Böyle duracakmışız. Mario pat. Böyle böyle tık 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 yapacakmışız. Ben, ben Mario'yu kontrol edeyim. Abi bizi foto, foto çeksene bize. Heh. Ha. Select tuşuna basın diyor. Tamam, bastık. Select'te açılıyormuş ya menü. Sadece sağ. Abi bence tam tersini yapsalar daha iyiymiş.
Yeşil Mario dediler lan. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ee, arkadaşlar ben bu oyunu küçükken oynamıştım ve çok güzel bir oyun. Ama bitiremedim. Kaç yaşındaydım hatırlamıyorum. Bu arada benim hatırladığım burada canavarlar çıkıyordu da şu an çıkmıyor. Ve galiba burayı ele geçirmişler. Evet, kıracağım. Aa, bir şey çıktı. Bay Yeşil Mario dedi. Dur. B butonuna bas. Sen muhteşemsin. Şimdi dodge'layıp counter atak yapacağız. İlk önce sen. Yes. Tamam, güzel. Abi hiçbirini atlatamadık ha. Güzel. Evet, yendik. Ve intromuzu sevdiniz mi? Yazın. Introyu bir arkadaşım yardım etti. Yapmam için sitesini verdi. Nasıl yapacağımızı öğretti bana yani siteden. O kullandığım sitede size atarım. Ve Nintendo isterseniz değiştirebiliriz. Çok uzun süre burada kalmayın. Sizi öldürebilirler mi? Öyle bir şeydi. Ah, yakalanıyorduk lan. Hmm. Şimdi nereye gideceğiz? Ve video kaç dakika olmuş? Videonun kaç dakika olduğunu bilmiyoruz. Muhteşem. Bu arada ee, bence erken oldu. Bir dahakine bir kronometre tutayım. on beş dakika kronometresi tutmak gerek. Çünkü her Mario bölümünün on beş dakika ol- olmasını istiyorum. Ben şimdi burayı keseceğim. Videoyu bitirip kesiyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ben çözümü buldum. Şurayı kırdım hemen. Come here. Yes, G G. Ha tamam. Oyunun sesi gitti sandım bir yerden. Ee, zaten şeyi az ya iki geldi. Canı az, en fazla cana yapalım bunda da. Kıracağım.
Hayır, şey, uzaktan. Heh, ilk şunlarla. Diğerleri galiba hormonluydu. O kadar vuramadı çünkü bize. Bu arada arkadaşlar oyun ve oyunun veya hani tek oyunun linkini veririm. Zaten oyunun linkinin olduğu siteye şey yazarsanız ee, Visual Boy Advance e, yazarsanız size çıkacaktır. Emülatör bu ne? Kaptı. Ve birazdan boss fight yapacağız. Hoopla mı ne geliyor dedi. Ya seni salak. Ya ya ya. Bizden bu kadar kolay kaçabileceğinizi sandınız. <laughs> Bu benim kötü planım. Git git oğlum onları benzet falan diyor. Öyle bir şey diyor işte. Bu yani kötüye diyor ki git onları benzet yen. <laughs> Benden kaçamazsın. Sıra tabanlı dövüş sistemli oyunları seviyorsanız indirip oynamanızı tavsiye ederim. Kırmızı Mario sen dikkat et. Onların gözlerinden anlayabilirsin kime saldıracağını diyor. Biz çakıyoruz tabi. Aa, yazısından anlıyormuşuz, tamam. Tak. Kime geldi anlamadım. Galiba Mario'ya geldi. Uf. Ha, düştü, böyle kaldı. Yalnız Mario eğlenecek ha. Item'ımız yok. Ha, tamam varmış. Mushroom kullan. Mario. Değil mi? <laughs> Mushroom kullanamıyorum. Kendisine kullanabildik sadece. Ve tat. Ve yine zaman tutmayı unuttum.
Rastgele bir saldırı işte. Bir adaya düştük. Ve bence e, artık bölümümüzün sonuna gelme vakti geldi. Bu videodan da bu kadardı. Herkese bay bay.